Bu parça aşağıdaki düşünceyi geliştirme yollarından hangisiyle yazılmıştır? Bir varoluş trajedisi olan oblomovluk bilinçli bir tembellik atalet halidir. Bir uyuşukluk değil, aksine fazla uyanıklık, her şeyin farkında olma, bir adım ötesini görme halidir. Ancak tüm bu farkındalık dolayısıyla sonunu gördüğü yolda ilerlemek istememenin getirdiği bir tükenmişlik ve kendini gerçekleştirememedir. Sosyal yaşamdan kopuş, topluma uyum sağlayamama bilinçli bir vazgeçiştir. Handi ise ölüme eş bir uyuşukluk hali, bir başka deyişle yaşarken ölmektir diyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi oblomovluk ifadesini, yani bilinçli tembellik halini arkadaşlar tanımladı. Çünkü baktığınızda nedir sorusunu sorduğumda yanıt alabiliyorum. Bakın oblomovluk nedir? Nokta nokta halidir. Ya da gördüğünüz gibi nokta nokta ötesini görme halidir. Evet, görememedir, vazgeçiştir, ölmektir. Zaten tanım cümlesinde yüklemlerimde genellikle ya dırdir eki olacaktır ya da denir eylemi olacaktır. Gördüğünüz gibi burada hepsinde dırdir eki var ve nedir sorusunu sorduğumda yanıt alabiliyorum. Cevabım tanımlama olacak. Örnek vermemiş, örnekleme yok, tanık gösterme yok, başkasının düşüncesi ya da arkadaşlar alıntı cümlede yok. Benzetme de yok. Güçsüz bir unsuru güçlü olana benzetmemiş. Bu yüzden bunu da eledik. İki şeyi karşılaştırmamış. Karşılaştırma da yok. Dediğim gibi cevabımız Bursa şıkkı olacak. Bu parçanın anlatımında özellikle aşağıdakilerden hangisine başvurulmuştur? Jüpiter, Güneş sisteminin en büyük gezegeni olup gaz devleri sınıfına girer. Kendi etrafında dönüş süresi en kısa olan gezegendir. Bir günü sadece dokuz saat elli beş dakika sürer. Güneş etrafında bir tur atması ise on bir virgül seksen altı dünya yılı sürer. Jüpiter'in Güneş'e uzaklığı yedi yüz elli milyon kilometredir. Güneş ışınları dünyaya sekiz dakika yirmi saniyede ulaşırken Jüpiter'e kırk üç dakikada ulaşır. Jüpiter en güçlü manyetik alana ve en fazla uyduya sahip gezegendir. Şimdi arkadaşlar baktığımızda sayısal verileri görmektesiniz değil mi? İşte dokuz saat elli beş dakika, on bir virgül seksen altı dünya yılı, yedi yüz elli milyon kilometre, sekiz dakika yirmi saniye gibi kesinlikle sayısal verilerden yararlandığını söyleyebiliriz. Ve baktığımızda tabii ki karşılaştırma yaptı. Neyle neyi karşılaştırdı arkadaşlar? Jüpiter'le e, Güneş'i karşılaştırdı. Dolayısıyla bir karşılaştırma olduğunu da söyleyebiliriz. Hatta gördüğünüz gibi Jüpiter ve diğer gezegenleri karşılaştırdı. Jüpiter en güçlü manyetik alana sahip diyor. Buradaki n'den bir karşılaştırma olduğunu da söyleyebiliriz. Dediğimiz gibi cevabımız bundan dolayı C şıkkı olacaktır diyoruz arkadaşlar.
E, tanık gösterme yok çünkü alıntı bir cümle yok. E, baktığımızda benzetme de yok. Yine örnekleme yok ve benzetme olmadığı için, yani güçsüz bir unsuru güçlü olana benzetmediği için dediğim gibi sayısal veriler ve karşılaştırma olacaktır. Yani cevabımız C şıkkı. Bu parçadaki altı çizili ifadeyle yazarın vurgulanmak istenen anlatım özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Benim şiirim bir arındırma işidir. Gerektiği yerde gerektiği kadar sözcük kullanmayı tercih ettim hep. Böylece dar bir alana dünyaları sığdırmaya çalıştım. Yani arkadaşlar dar bir alanda anlam yoğunluğunun fazla olması. Kısa sözlerle, az anlatmayla, az sözcükle çok şey anlatmak. Biz buna ne diyeceğiz? Dar alanda çok fazla şey anlatma ifadesine yoğunluk diyeceğiz kısaca arkadaşlar. Yani az sözcüklerle çok şey anlatma, anlam derinliğinin fazla olması yoğunlukla ifade edilebilir. Ama devamını okuyup öyle karar verelim. Okurumu güldürürken ya da ağlatırken hep düşündürmeye gayret gösterdim. Ona üzerinde yürüyebileceği bir yol vaat ettim. Ayrıca ben de her şiirimde bir öncekinden uzaklaşmak için gerekeni yaptım. Ama değişim eskiyi kökten reddetmek değildir. Altı çizili kısmı sorduğu için dar bir alana dünyaları sığdırmak, yani anlam yoğunluğunun fazla olması cevabımız Adana şıkkı olacaktır. Açıklık herkesin anladığı sözcükleri kullanmak. Akıcılık sürükleyici olması. Duruluk gereksiz sözcüklerin yer almaması. Özgünlük kendine özgü, kendine has olma durumu. Dediğim gibi cevabımız Adana şıkkı. Bu parçanın anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Bakalım arkadaşlar. Yola çıktık. Gün boyu tarlaların içinden geçip gidiyoruz. Her yanda başaklar, gelincikler kucak kucağa. Bir yabansı, bir yorgun güneş tepemizde. Gözlüklerimi takıp Dorian Gray'in portresini okuyorum. Çok uzakta dağlar görünüyor, çamlıklar. Irmakların akışkan sesini işitir gibiyim. Haydarpaşa'dan beri yoldaşlar bir türkü tutturdular, söyleyip duruyorlar. Kimi zaman el çırpıyorum ben de. Beslememizin özenle hazırladığı peynirli sandviçleri atıştırıyorum arada. Kimseye göstermeden. Şoför sinirli bir adam. Artan gürültüden pek hoşlanmadı. Yerli yersiz fren yapıyor, domuzluk olsun diye. Şimdi arkadaşlar baktığımızda e, hangisi söylenemez diyor. Bana bir e, öyküleyici anlatımla anlattı değil mi? İşte güneş gözlüklerimi taktım, kitabımı okumaya başladım. Şoförün özelliğinden bahsetti. Yani kişisi var, zamanı var gördüğünüz gibi. Çünkü güneş tepemizde falan diyor.
Yer zaman kişi belli olduğu için ve bana bir olay şeklinde anlattığı için burada kesinlikle öyküleyici anlatımın olduğunu söyleyebiliriz. Adana şıkkını eliyoruz. Mecazlı söyleyişler var mı? Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Mecazlı söyleyişler var mı? Ne diyor? Irmakların akışkan sesini işitir gibiyim. Ee, Haydarpaşa'dan beri yoldaşlar bir türkü tutturdular. Türkü tutturmak mesela gördüğünüz gibi. Yine baktığımızda demiş ki bir yanda başaklar, gelincikler kucak kucağa. Gördüğünüz gibi mecazlı ifadeler de var. Bunu da eliyoruz. Nesnellik var mı? Metnin tamamına baktığımızda aslında öznel cümlelerden kurulu olduğunu söyleyebiliriz. Yani kanıtlanabilir cümleler yok. Tamamen kişisel fikirleri içeren cümleler vardır. Cevabım yüksek ihtimalle C şıkkı. Betimleme yapılmış mı arkadaşlar? Bir yabansı, bir yorgun güneş tepemizde, güneşin tepemizde olduğunu betimlemiş. Dolayısıyla betimleme de var. İşitsel ögelere yer verilmiş mi? Şimdi demiş ki ırmakların akışkan sesini işitir, işitir gibiyim. E, sesi işitme, o da işitsel ögeye girer. Dediğim gibi cevabımız C şıkkı olacaktır. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerin hangisinden yararlanılmıştır? Şair şiirini yazıp bitirdikten sonra artık o da şiirine bizim kadar uzaktır. Şiirin anlaşılması için bunun üstüne konuşması, okurun işini kolaylaştırması beklenemez. Çünkü onun yorumunun diğer okurların yorumundan bir farkı yoktur. Ortaya konan ürün artık şairinden bağımsızdır. Her okur farklı hisler, farklı manalar bulabilir o dizelerde ve şairin okura müdahalesi söz konusu olamaz. Baktığımızda arkadaşlar onun yorumunun diğer okurların yorumundan bir farkı yok derken şairi ve diğer okurları karşılaştırmış. Kesinlikle burada bir karşılaştırmanın varlığından bahsedebiliriz. Bir yeri gözümün önüne getirmedi, betimlemediği için betimleme yok. Nedir ya da kimdir sorusunu sorduğumda yanıt alamadığım için tanımlama da yok. Ee, güçsüz bir unsuru güçlü bir varlığa da benzetmemiş. Bu yüzden benzetme de yok. Hikayeleştirip gözümün önüne getirmedi. Yani bir hikaye anlatmadı. Kişi, zaman, yer birliği olmadığı için öyküleme de yok. Dediğim gibi cevabımız karşılaştırma olacak. Yani C şıkkı. Bu parçanın yazarının hikayede aradığı anlatım özelliği aşağıdakilerden hangisidir? İyi bir hikaye konusu ne olursa olsun okuru sürüklemelidir. Okumayı güçleştiren uzun, sıkıcı cümlelerin, anlaşılmaz sözlerin hikayede yeri yoktur. Hikaye okurda yamaçtan aşağı coşkuyla akan bir nehirde sağlam bir tekneyle yol aldığı izlenimi uyandırıyorsa başarılıdır. Eğer okur sayfaların sonunu zor getiriyor, anlaşılmaz sözlerin uzun tamlamaların içinde boğuluyorsa buna iyi hikaye demek mümkün değildir. Burada arkadaşlar E, akıcılığı vermiş. Akıcılıkta şöyle, anlamını bilmediğimiz kelimeler ya da söz sanatları kullanılamaz. Zaten burada da bundan bahsetmiş. Uzun sıkıcı cümlelerin, anlaşılmaz sözlerin hikayede yeri yoktur diyor. İkinci cümlede akıcılığı vurgulamış. Özgünlük, sanatçının kendine has olması, gerçeklik, gerçek şeyleri dile getirmesi, düşsellik, hayali unsurları dile getirmesi arkadaşlar. Durulukta da gereksiz sözcüklerin kullanılmaması. Bunu da eliyoruz. Dediğim gibi cevabımız Bursa şıkkı olacaktır. Bu parçada yazarın anlatım amacı aşağıdakilerden hangisidir? Dağlarda yetişen yörük kızı Emine ile ovalarda büyüyen Hasan'ın yolu Edremit pazarında kesişmiş. Emine süt, bal, peynir satmakta, Hasan ise meyve sebze tezgahı kurmaktaymış. Her çarşamba pazarda bulaşan aşık, buluşan aşıklar evlenmeye karar vermişler. Emine'nin ailesinin bu evliliğe gönlü olmayınca Hasan'ı bir sınava tabi tutmak istemişler. Hasan'ın altmış kilo tuzu sırtında dağ başındaki obaya çıkarmasını şart koşmuşlar. Heveskar Hasan e, düşmüş yola ama sıcak, ağırlık ve hamlık bir arada olunca yarı yolda kesilmiş. Devam edemeyeceğini söyleyince tuzu Emine yüklenip görevi tamamlamış. Geri döndüğünde yorgunluktan dengesini kaybedip suya yuvarlanan Hasan'dan geriye bir tek ıslak gömleğinin kaldığını görmüş. Anca beraber kanca beraber diyen Emine yanı başındaki çınar ağacında canına kıymış. Arkadaşlar gördüğünüzde metinde şöyle bir şey var. Olayları merak duyacağımız şekilde anlatmış. Kişi yer zaman birliği var. Hikayeleştirerek anlatmış Emine ile Hasan'ın hikayesini. O zaman şıklara baktığımızda bizleri olay içinde yaşatmak istedi. Merak duygusunu ön planda tuttu çünkü en son Emine'nin canına kıydığını vermiş mesela. Başından beri merak ettik. Bakalım kavuşacaklar mı ya da Hasan bu sınavı geçecek mi? O halde dediğim gibi cevabımız Bursa şıkkı olur. Kanıları değiştirmek, fikrimizi değiştirmeye çalışmadı. İzlenim kazandırmakta da yok. Yani bize bir izlenim kazandırmak da istemedi. Bilgi vermek, herhangi bir konu hakkında bilgi de vermedi arkadaşlar. Bunu da eliyoruz. E'ye baktığımızda inandırıcılık sağlamakla ilgili bir şey de yok. Dediğim gibi cevabımız Bursa şıkkı olacaktır. Bu parçanın anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Bakalım. İngiltere East Anglia Üniversitesi'nden bilim insanlarıyla Çin ve Rusya'dan araştırmacılar dünyanın en derin noktası olarak bilinen Marina Çukuru'na mikrobiyal popülasyon örnekleri toplamak için yapılan bir keşif gezisinde petrol yiyen yani parçalayabilen eşsiz bir bakteri türü keşfettiler.
Mariana Çukuru Batı Pasifik Okyanusu'nda on bir bin metre derinliğe ulaşıyor. Karşılaştırma yapmak açısından Everest Tepesi'nin yüksekliğinin sekiz nokta dört yüz seksen dört metre olduğunu belirtmekte fayda var. Nisan ayında Mikrobiyom dergisinde yayımlanan çalışmayı yöneten Çin'deki Ocean Üniversitesi'nden e, Profesör e, Xia Huazang, Mars hakkında bildiklerimizin okyanusun en derin bölümü hakkında bildiklerimizden çok daha fazla olduğunu belirtiyor. East Anglia Üniversitesi Biyolojik Bilimler Bölümünden Doktor Jonathan Todd'un araştırma ekibi on bin metre derinlikten aldıkları örnekleri getirip incelediklerinde hidrokarbon parçalayan bir bakteri grubu tanımladılar. Baktığımızda arkadaşlar sayısal verilere yer verilmiş, gördüğünüz gibi şöyle şunların altını on bir bin metre diyor. Bunların altını çizelim. Dolayısıyla Adana şıkkını eledik. Terimsel anlamlı sözcükler kullanılmıştır. Mikrobiyal, popülasyon diyor, petrol diyor. Gördüğünüz gibi terim anlamlı sözcükler de var. Karşılaştırma yapılmıştır. Zaten bunu söylüyor. İşte karşılaştırma yapmak açısından diyor. Everest tepesinin yüksekliğiyle karşılaştırma yapmış. C şıkkında eliyoruz. Açıklayıcı anlatım var. Bana tamamını açıkladı zaten. Nesnel bir metin olduğunu söyleyebiliriz. Edirne şıkkında eliyoruz. Cevabımız Denizli olacak. Örnekleme yok. Denizli şıkkı doğru. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur bakalım. Hazreti Mevlana bir dönem yaşadığı şehri Tokat'a gitmek gerek, havası ılıman insanı mutedil diye övgüyle anar. Büyük beklentiler içinde olmadan gittiğim Tokat'ın merkezine ilerlerken geçtiğim tarihi köprü, kartal yuvasını andıran kale düşündüklerimin aksini kanıtlamak ister gibi tüm görkemiyle karşılıyordu beni. Anladım ki birçok medeniyete ev sahipliği yapmış Tokat'ı gezerken sürprizlere açık olmak gerekiyordu. Karşılamayı yapan Tokat Kalesi'nden başlıyorum şehri gezmeye. Şehrin en güzel görüntüsünü izleyebileceğiniz kaleden birazdan içlerinde dolaşacağım sokakları seçmeye çalışıyorum. Birinci kişili anlatım var çünkü çalışıyorum demiş. İzleyebileceğiniz, dolaşacağım sokaklar demiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birinci kişili anlatım vardır. Peki kişileştirme var mı? Bakalım kişileştirmeye. Demiş ki e, tarihi e, köprü, kartal yuvasını andıran kale beni karşılıyordu diyor. Tarihi köprü onu karşılayamaz. Buradaki köprü kişileştirilmiş, insan gibi düşünülmüş. Dolayısıyla kişileştirme de vardır. Peki tanık gösterme var mı? Ona bakalım. Tanık göstermede alıntı bir cümle arıyorduk ve bu alıntı cümle genellikle tırnak içerisinde veriliyordu. E, Mevlana'nın sözü verilmiş burada. Gördüğünüz gibi Tokat'a gitmek gerek, havası ılıman, insanı mutedil. Bu da bizim için tanık göstermedir. Dolayısıyla bunu da eleyebiliriz. Peki devam ediyoruz. Benzetme var mı arkadaşlar? Bakıyoruz hemen benzetme var mı yok mu?
Demiş ki düşündüklerimin aksini kanıtlamak ister gibi, istercesine e, tüm görkemiyle karşılıyordu beni. Burada da bir benzetmeden bahsedildiğini söyleyebiliriz. O halde cevabımız örnekleme olacaktır. Yani Edirne şıkkı. Bu parçanın anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Dünyanın en ünlü şehirlerinin birinde sevdiklerimize hediye almaktan daha zor bir şey var mıdır? Celilhan, dar sokaklar üzerine kurulmuş türlü süs eşyasının mavi, kırmızı, yeşil bin bir çeşit boncuğun satıldığı bir pazar yeri. İbri andıran koku şişeleri, akla hayale sığmayacak malzemelerden yapılmış çeşitli takılar, hatta kamış özünden imal edilmiş kağıtlara kadar birçok hediye alternatifi var. Ancak hediye alışverişine kendinizi çok fazla kaptırmayın. Yoksa kırkuki içmeyi unutarak dönersiniz pazardan. Kişisel değerlendirmeler kesinlikle var. Zaten en ünlü şehir derken buradaki ünlü ifadesi kişisel bir değerlendirmedir. Adana şıkkını eliyoruz. Betimleyici anlatıma yer verildiğini de söyleyebiliriz arkadaşlar. Oradaki süs eşyalarının mavi, kırmızı, yeşili gözümüzün önünde getirmiş. Zaten bunlar aynı zamanda görsel ögelerdir. Betimleyici anlatımda var. Peki benzetmeden yararlanılmış mı? Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Demiş ki dünyanın en ünlü şehirlerinin birinde sevdiklerimize hediye almaktan daha zor bir şey var mı? Ee, dar sokaklar üzerine kurulmuş türlü süs eşyasının mavi, kırmızı, e, yeşil bin bir çeşit boncuğun satıldığı bir pazar yeri. İbri andıran, yani ibreye benzeyen demek istiyor arkadaşlar. Burada kesinlikle bir benzetme olduğunu da söyleyebiliriz. Dolayısıyla C şıkkında eliyoruz. Görsel öge zaten var. Yeşil, kırmızı, mavi ifadeleri görsel öge ile açıklanabilir ancak dolayısıyla bunu da eledik. Konu yansız bir tutumla anlatılmıştır. Hayır arkadaşlar, öznellik ağır basmakta, kişisel düşüncelere yer verilmiş. Dolayısıyla cevabımız Edirne şıkkı olacaktır.